Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar, iddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Gene bugün günlerden ne arkadaşlar? Bugün günlerden taktik, bugün günlerden güzel bir e, video sizlere hazırladım. Umarım sizler de e, bu videodan da faydalanabilirsiniz. E, bu arada kanala gelen arkadaşlar herkese hoş geldiniz diyorum. Özellikle şu dakikada videoyu durdurup ve like atmayı unutmayın. Sonuçta burada bir emek var. Sizler için video çekiyoruz. Zamanımızı ayırıyoruz. Lütfen emeğe saygı bakımından arkadaşlar. Bugünkü taktik çok güzel bir taktik. Kazandırma olasılığı yüksek bir taktik arkadaşlar. Ee, sarı kart taktiğini sizlerle paylaşacağım. Ee, sarı kart taktiğini sizlerle paylaşacağım. Ee, kazancı bol. Kesinlikle e, yüzde doksan üzeri bir başarı elde edeceğiz. Daha önceden maçları ayarlamadım arkadaşlar. Sizlere bilginiz olsun. Herhangi bir şekilde de e, herhangi bir şekilde ayarlama vesaireler yapmadım. E, bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar sizlere. İlk önce e, gelelim bahislerimize. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Daha önceden dediğim gibi ayarlama yapmadım. Bir bakalım. Hangi gündeyiz? Cumartesi şöyle tam pazar günü alalım. <clears throat> Neler arkadaşlar, şöyle çıkartalım. Bir bakalım arkadaşlar, maçlarımızı nasıl seçeceğiz? Neye göre değerlendireceğiz? Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, birincisi arkadaşlar e, favori takımı bulacağız. İlk önce favori takımı bulacağız. Yani e, birbirine oran olarak e, biraz daha birinin fazla birinin de fazlasıyla yukarıda olması lazım. bir nokta yetmiş iki, bir nokta üç nokta kırk beş e, fena sayılmayacak durumda ama tamamıyla ve tamamıyla e, aralarında zıt bir rakam olması lazım. Şimdi arkadaşlar ilk önce gelelim tekrardan oranlarımızı. Tekrar ediyorum, birinin e, favori olması lazım. Favori derken bir nokta yetmiş iki ile üç nokta kırk beş arasında e, uçurum var arkadaşlar. Yakın, birbirine yakın oranlar değil. Bunu e, söyleyeyim. Yani birbirine e, eşdeğer olarak yakın ya da uzaktan e, takip edebiliriz. Mesela birinin iki nokta kırk iken diğerinin iki nokta elli olmayacak ya da birinin bir nokta elli iken diğerinin iki nokta yirmilerde, iki nokta kırk, iki nokta doksanlarda olmayacak. E, tamamıyla birbirinden kopan rakamlar olacak. Şimdi e, bu e, sarı kart mantığını da şöyle söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar e, favori olan takım her zaman bastırır. Bakın tekrar ediyorum. Favori olan takım her zaman bastırır. Özellikle e, bu İstanbulspor Sivas mücadelesini aslında örnek göstermek doğru değil. Dediğim gibi biraz daha favori olan bir takıma denk gelmeniz lazım. Onu da nasıl yapabilirsiniz? Mesela işte görmüş olduğunuz gibi birbirine yakın. Yani bunu da aslında göstermek doğru mu yanlış mı? Ee, bir şey söyleyemem ama biraz daha bir bakalım.
Biraz daha bir bakalım arkadaşlar. Şöyle oranı bir nokta elli sekiz ama e, tamamıyla ve tamamıyla oranlara bak. Gaziantep evet görmüş olduğunuz gibi e, şu an favori e, yenme ihtimali yüksek görünen bir takım. Yani favori takım ne demek arkadaşlar? Kaleye en çok gidecek ve zorlu şartlar altında gol atma olasılığı yüksek e, bahisleri biz favori takım deriz. Ve buna rağmen arkadaşlar en önemlisinden bir tanesi kaleye gideceği için de çok fazla Ümraniye Spor tarafından da e, durdurulmak isteyecek. Durdurulmak isterken de ne olacak arkadaşlar? Kart sayısı çıkacak. Biz burada kırmızı sarı kart olasılığının e, isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Mesela başlangıç oranları sarı kartın atıyorum kiminin bir buçuktan başlıyor, kiminin affedersiniz arkadaşlar iki buçuktan başlıyor. Yani sizler sarı kartın genelde bir buçuk ya da iki buçuk e, üzerinden başlar. E, benim oynamış olduğum sitelerde ve görmüş olduğunuz gibi üçte oranına denk geliyor. Bu da e, bizim e, kazandığımızı ele gösteriyor. Yani burada bize diyor ki arkadaşlar kesinlikle kesinlikle sarı kartın fazla olacağını söyleyebiliriz. Türkiye'de sarı kart olayı var mı? Pek e, denk gelmedim kart olayında. Bazen e, bir iki kere de denk gelmiştim galiba ama şimdi burada gösteremem ama genelde hepimiz dünya çapındaki e, şeyleri oynadığımız için, maçları oynadığımız için arkadaşlar ne demek istediğimi çok rahatlıkla anlayabilmişsinizdir. Kasımpaşa ve e, Galatasaray mücadelesinde arkadaşlar Galatasaray biliyorsunuz ki yenmişti ve görmüş olduğunuz gibi favori takım karşısında e, yani gol atmak isteyip e, atamıyor. At, gerçi üç tane gol olmuştu ama kart olasılığı karşı takımın daha fazla çıkma olasılığı da kesinlikle ve kesinlikle daha fazladır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iki tane de sarı kart görmüş. Yani bu ne diyor arkadaşlar bize? E, bir buçuk üstü sarı kartı e, bir nokta kırk bir nokta elli gibi rakamlar açıyorlar ve bu da kazancımız bol bir e, bir şekilde devam edecektir. Daha önceden maçları ayarlamadığım için şöyle bir bakalım. Kayseri Antalya mesela mücadelesi favori takım var mıymış? Yokmuş. Burada uzaklaşalım şöyle. Dünya çapındaki bir bahislere bir bakalım. Ee, dediğim gibi kesinlikle kazancınız bol olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın mesela burada ev favori e, neymiş arkadaşlar? Favori burada birmiş ama puan durumuna baktığımız zaman da e, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, tamamıyla farklı bir e, olay var. Böyle bahislerde arkadaşlar genelde girmeyin. Çünkü neden girmeyin diye sorarsanız bana e, şöyle söyleyeyim sizlere.
Böyle maçların e, tamamıyla dengesiz biter. E, çünkü tam anlamıyla doğru bitmeyecektir. Çünkü aralarındaki uçurumlara baktığınız zaman da fark ciddi bir şekilde vardır arkadaşlar. Real Madrid görmüş olduğunuz gibi favori takım ve bakalım e, oranı bir nokta on beş, sarı kart en fazla kim görmüş? Bunu da hemen bir bakalım arkadaşlar. Bakın beş tane sarı kart görmüş Mallorca. Benim az önce anlatmak istediğim buydu. Çünkü niye? E, dediğim gibi e, karşı takımın çok fazla yükleneceğini, öbür takımın ise favori olmayan takımın ise de arkadaşlar kalesini kurtar, koruyabilmesi için çok fazla e, mücadele edeceğini söyleyebiliriz ve bunun için de kart görme olasılığı kesinlikle ve kesinlikle yüksek olacaktır. E, bilginiz olsun. Rennes karşılaşması da buna uygun. Bakalım e, ne kadar sarı kart çıkmış. Yani yüzde seksenden fazla arkadaşlar e, kazancınız olacaktır. Mesela burada görmüş olduğunuz sarı kart görmemiş. Genelde yüzde seksen ve üzeri kesinlikle e, kazanç sağlayacağınızı söyleyebiliriz arkadaşlar. İstatistiklere de bir bakalım. Pardon, tekrardan bir oranlara bakalım. Hemen bakalım. Evet. Hiç, e, durumda bu takım gerçekten kötü bir takım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın üç tane sarı kart yemiş. Ve görmüş olduğunuz gibi taktiğimiz kazanmış durumda. E, dün bakalım Şampiyonlar Ligi'de e, ufaktan tefekten bir bakalım şöyle bir. E, neydi? Çarşamba günüydü. Bakalım buna uygun Şampiyonlar Ligi de uygun var mıymış? İddiada ve dediğim gibi tamamıyla arkadaşlar biraz da mantık işidir. Favori olan takım görmüş olduğunuz Chelsea ve maç berabere bitti. Hemen bir bakalım şeye. İstatistiklere bir bakalım. İstatistiklere bakalım. Sarı kart. Evet, görmüş olduğunuz Salzburg dört tane sarı kart yemiş. Bu maç maalesef bizi tek golden yatırdı. Allah cezalarını versin. Evet, bakalım sarı kartı tutmuş mu? Borussia Dortmund sarı kartına bir bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi Borussia Dortmund'un sarı kartı tutmuş. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Yani mantık çok kolay arkadaşlar. Mantığı kaçırmayacaksınız. E, favori olan karşısındaki takımın genel itibariyle e, daha fazla baskılı oynayacağını söyleyebilirim. Ona göre devam edersiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu da kazanmış arkadaşlar. E, genel itibariyle böyle arkadaşlar. Yani ne desem ne şey yapsak e, boş. Yani bu şekilde devam edebilirsiniz. E, siz de e, kazanç sağlayabilirsiniz. Ve kesinlikle ve kesinlikle hızlı bir şekilde kazanç sağlayabilirsiniz. E, bilginiz olsun. Bakalım Real Madrid e, istatistiklerine sarı kart sayısı. Daha önceden de bakmadığım için e, kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi üç tane sarı kart görmüş e, deplasman. Sevilla karşılaşmasına da bir bakalım.
İlk önce oranlara bakacağız. Ondan sonra ise e, durumlara devam edeceğiz. Benfica Juventus bakalım karşılaşması. Paris Saint-Germain karşılaşmasına da istatistiklere bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bunda da kazanmış olduk. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi kanala abone olun. Kesinlikle kazancınızı kazanç sağlayacağınızı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.